Baba hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Hoş buldum çocuklar da çok yorgunum. Ben yatmaya gidiyorum. Lütfen şımarmayın, tamam mı?
Tamam baba.
Tamam baba, ben uyarırım çocukları.
Kumbaramı koyayım. Aa Esma, o benim kumbaram değil mi? Ne işi var senin elinde?
Nerede senin oluyor, babam ikimizi aldı.
Ya versene kumbaramı, o benim.
Ya versene.
Bu sesler ne? Esra, bu sesler ne? Buraya gel.
Efendim baba.
Ya kızım, kardeşlerine niye sahip çıkmıyorsun ya? İşten geldim yorgunum, biraz dinlenmek benim de hakkım değil mi ya?
Bulaşıkları yıkıyordum baba, o yüzden ilgilenemedim çocuklarla. Sen yat uyu, ben ilgilenirim.
Ya sabır.
Ya neden kavga ediyorsunuz ya? Adam zaten işten gelmiş yorgun.
Ya abla benim kumbaramı almış vermiyor.
Ya abla yalan söyle, babam ikimizi aldı.
Ya susun, kavga etmeyin. Hem kavga etmezseniz size en sevdiğiniz tatlıyı yaparım.
Ömer? Ömer o benim kekim değil mi? Sen niye yiyorsun? Bıraksana kekimi.
Ya
Ya çocuklar ne oluyor ya? İşten geldim, o kadar yorgunum ya, bir saygı gösterin ya babanıza.
baba özür dileriz.